Evet, şu anda Beypazarı'ndayız. Suluhan Nasuh Paşa Hanı. Burada aşağı yukarı İpek Yolu olduğu için burada 30 kilometrede bir hanlar bulunurmuş. Burasının içinde kuyu olduğu için Suluhan. 30 kilometre ileride Nallıhan var. Atların ayakları nallandığı için. İçi böyle, burada ücretsiz kalabiliyormuş İpek Yolu. İpek Yolu'ndan gelenler. Şu anda bir kısmı kapalı bir han. Şu şekilde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Burası da Beypazarı çarşısı. Şöyle aşağıya doğru gidiyor. En altta havuç simgesi var. Bura havucuyla meşhur. Tabi mimari yapıları da var Beypazarı'nın. Güzel bir şehir. Kumda kahve, közde kahve var. Gelirseniz eğer mutlaka Turizm Müdürlüğü'ne uğrayın girişte. O size kalacak yer veriyor, gösteriyor Turizm Müdürlüğü'nün yanında. Orada su, elektrik kullanabiliyorsunuz. Karavancıları çok sevdiklerini söylediler. Bekliyorlar sizi. Allah Allah. Evet, burası da restoranlar bölgesi. Şöyle Osmanlı evleri. Geçen çekimde yanlış söyledim. Kusura bakmayın, Rum evleri demiştim. Bizim orada Şirince'de Rum evleri çok biraz benzediği için karıştırdım. Burası da arka taraf, en arkası. 100 metre arkası o da. Arka dediğimiz çok uzak değil. Evet, Beypazarı restoranları. Burada güzel şeyler yiyebilirsiniz. Küçük bir yer. Bütün bankalar var. Dediğim gibi Turizm Danışma Müdürlüğü hemen şehrin girişinde. Orada müdür çok yardımcı oluyor karavancılara. Burada şadırvanlar, camiler, müzeler. Bir bilgi daha verebilirim size. O da yeni. Geldiğimizde burada Gündüz Alp'in, yanlış olmasın bir dakika. Haritadan bakayım.
Evet, Beypazarı şadırvanımız. Evet, bilgiye devam edeceğim. Muhteşem Yüzyıl'ı seyrettiğimizde orada Ertuğrul'un babasının Süleyman Şah olduğu belirtiliyordu ama Gündüz Alp Türbesi var burada. Evet, Gündüz Alp Türbesi var. Buraya yaklaşık 20 kilometre. Ayrıca göl kenarında ve kamp alanları var. Doğal kamp alanları. Orada da konaklayabilirsiniz. Gazi Gündüz Alp Türbesi dediğimiz türbede Ertuğrul Gazi'nin babasının yattığı söyleniyor. Yani Osman Bey'in dedesi Ertuğrul Gazi'nin babası imiş. Biz Süleyman Şah olarak biliyorduk diziden ama aslında babasının Gündüz Alp olduğu söyleniyor. Ve bu birkaç delile dayanıyor. Osman'ın bastığı paralardan ve mezarının burada oluşundan birkaç bilgi daha var. Şu anda aklıma gelmedi. Gündüz Alp'in Ertuğrul'un babası olduğu söyleniyor. Evet, Beypazarı sokakları en tenhası bu. Şurada çok eski bir cami var. Şöyle aşağıya doğru caddeler var. Ancak burası hiç kalabalık değil. Esas kalabalık caddeler yan tarafta kaldı. Burada Meşeközü'nde kahve içebilirsiniz. Çok güzel mekanlar. Ara sokaklardayız. Evet, şu anda meşhur bir yerdeyiz. Tarçınlı Beypazar kurusu. Burada bulabilirsiniz. Çok güzel. Biz tattık. Size de tavsiye ederiz. Şimdi çarşıya aşağıya doğru ineceğiz. Evet, sağlı sollu dükkanlar, restoranlar, bakırcılar, sebze, meyve, kurular, her şeyi bulabilirsiniz. Hanımlara altın, makarnalar, içecekleri meşhur burada. Keçi boynuzu özü, yaban mersini, nar ekşisi, karadut, karadut özü ve tabii ki baklavalar. Evet, ve çay ocakları, demirciler. Biz semaver aldık buradan. Tavsiye ederim. Sözenler semaveri. Kaliteli, güzel. Evet, sabunlarımız. Çeşit çeşit çilek, keçi sütü, kayısı, nergis, menekşe. Safran, pardon. Evlerimiz, maketleri.
Evet, kurularınızı da buradan alabilirsiniz. Aşk kadar acımasız acı. Şöyle. Acı yakan acı. Ve bamya. Evet, şuralarda çay, kahve içebilirsiniz.